Karagümrük mücadelesinde zorlu nokta. Topu kazanıyor Szymanski. Taşıma çabasında Levent önce yaşananlar. Levent ile Szymanski arasında. Mert Müldür'le birlikte Can ayağından açıyor. Top. Molde faul. Bir de Braski ileri çıktı. Direşeviç'le birlikte orta geliyor. Savunmadan etti. Direşeviç'in pozisyonu için bayrağını kaldı. Savunma arkasına bir koşusu var Tadic'in şimdi. Tadic'in olduğu yere doğru Braski. İrfan Can. Mert Müldür hücuma destek verdi. Mert'in olduğu yere Mert çevirdi. Ceza alanı içinde yeniden İrfan Can'a bir pas düşüncesi. İsabetli bir top. Fatih Karagümrük taraftarı devam ediyor. Eysseric. Eysseric şut pozisyonu vurdu üstten. Topun üstüne bastı ve Feghouli alanı tekrar Ferdi açıdan aldı. Çizgi üzerinde. Oyunu işaret ediyor. Maçın hakemi Miguel Crespo landırdı ileriye. Samet. Erdem takımı adına beklemişti az önce. İzlediğiniz pozisyon sonrası. Eysseric girdi araya. Eysseric. Son ceza alanı. Szymanski sağına çekti. Szymanski. Szymanski sağına çekti. Kaleye baktı. Vuruş İrfan Can. Gönderiyor içeriye doğru. Ön direkte kafayla müttü. İrfan Can ortaladı uzak noktaya doğru kafa vuruşu. Son... Mert'ten. Ferdi'den şimdi tekrar Ferdi ceza alanı. Son anda. 4 oyuncu. Ceza alanı için tehlike büyük. Ortaya doğru son anda. Araya girmek istedi. Güven de katıldı o mücadeleye. Dituro'dan tekrar Direşe'den Crespo oldu. Ama top kaybı. Tekrar Can şut pozisyonu vuruş. Mert saklama çabasında Levent'ten. Yardıma göz kontrol açık kayboldu. Ceccherini karşısında. 3 oyuncuyla geliyor Fenerbahçe. Top hala onda. Derinlemesine pozisyon. Ditiro'dan beklenmedik bir an. Top hala onda. Girdi içeriye. Ferdi'ye döndü. Ferdi önü kapandı. Tekrar Mert. Diyor. Pas ortaya doğru İrfan Can. Can'ın topsuz alandaki mücadelesi. İrfan Can. Bana doğru Dzeko. Şimdi Szymanski. Gol pozisyonu Szymanski. Ve ardından çok iyi bir oyuncuların. Livakovic. Bir sorun yaşıyor. Sert geldi top. Miguel Crespo'ya. Başlatması için. Crespo'dan seken. Direşeviç baskı devam ediyor Tadic'ten. Top kaybı. İrfan Can sağ kanatta pas bekliyordu. O sonda Mert Müldür'le Mert Can karşısındaydı. Tek Geliyor tek top Szymanski'den. Ceza alanı içi. Szymanski. Szymanski. İşte serbest vuruşu verdi. Yeni. Durması gereken yeri işaret ediyor. O bölgede karşı önlem aldı. Arda kardeş maçın başından bu yana bulduğu en net fırsat. Szymanski. Szymanski direkten dön. Çok sert vuruyor. Üst direği geç. Üst üste pozisyonlar. Sebastian. Ketlendi Can şimdi. Can süratli. Savunma derinliğinde. Son anda Mert Müldür bıraktı. Şimdi savunma arkasına doğru Mert Müldür araya giriyor. İrfan Can'ın pası. Mert'i bulamadı ve Mert Müldür. Bir kez daha hatırlıyoruz. Karşıya Livakovic kale boş. Açıdan aldı. Şut gol! Can Keleş ve Fatih Karagümrük. Karşıya Livakovic'te. Açı daralıyor. Golün sevinci. Ferdi. Ala geliyor. Dušan Tadic. Dušan Tadic. İşte bir birden sonra tekrar öne geçmek adına Güven Yalçın. Çok sert vurdu. Sıyrıldı rakibinden. Braski'den ortaya dönemedi. Müdahale Dreşe. Da boşluk oraya doğru gol şansı çaprazda. Vuruş. Son anda. İşte pozisyon bu. Güven pozisyonun içindeydi. Meslektaşlarıyla iletişim halinde. Evet, kullanılmasını istedi. Dušan Tadic ceza alanında böyle Dzeko'ya doğru. Edin Dzeko faul. Bunaldı ortaya doğru, son anda Ditiro ikinci hamlede aldı. Tadic içeri dönmek istedi. Gol pozisyonu son anda döndü. Ceza alanı, gol pozisyonu çapraz vuruş gol. Gol vuruşu. Tadic imzalı bu gol. Golün öncesi ceza alanı dokunmak Tadic'ten. Doğru gönderiyor. Şut şansı şimdi. Vuruş dışarıya. Dreşeviç. Levent hücuma destek verdi. Tek top. Ferdi'den de sıyrıldı. Marcus Roten. Eysseric. Ferdi karşılıyor dönen top. Gör oyun. Livakovic. Dzeko. Topuk pası. Braski o bölgeyi kapatıyor. Dreşevic'in hareketlendi. Ceza alanı üzeri. Çevirdi içeriye doğru Braski offside. Arkadaşı yöneldi. Orta uzak noktaya doğru. İrfan Can. İki süratli oyuncu buluştu. Can yerde. Yerinde. Serbest vuruş kullanıldı üstten dışarıya. Levent Mercan geriye dönmek zorunda kaldı. İrfan Can dokundu.